Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Suriye'de devrim sonrası yaşananları değerlendiren Bakan Fidan, SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonuna ilişkin sorulara cevap verdi. Bakan Fidan, SDG gecikmeden mutabakata uymalı, SDG sabrımızın tükenmekte olduğunu anlamalı dedi. Fidan, Suriye'deki iç savaşın sona ermesi ve Şam yönetiminin güçlenmesiyle birlikte bölgesel işbirliğinin sağlandığını belirterek bir işbirliği mekanizması olduğu sürece DAEŞ tehdidiyle başa çıkabiliriz dedi. Son 40 yıldır terörle mücadelede kapsamlı deneyim sahibi olunduğunu ifade eden Bakan Fidan, Türkiye'nin terör örgütü PKK ve diğer terör örgütleriyle yürüttüğü çalışmaların bölgedeki DAEŞ tehdidine karşı da önemli bir altyapı oluşturduğunu vurguladı. Bakan Fidan, Türkiye'nin yanı sıra Amerikalılar ve diğer bölge ülkeleriyle DAEŞ'e karşı ortak gündem yürüttüğünü ifade ederek hiçbir terörist unsurun Suriye halkını ve devletini iyileşme yolunda raydan çıkarmasına asla izin vermemeliyiz dedi. Bakan Fidan, terör örgütü SDG gecikmeden mutabakata uymalı. Yeniden askeri güç kullanılmasından yana değiliz. İlgili aktörlerin sabrı tükeniyor. Şam yönetimi ile SDG arasındaki entegrasyonun diyalogla çözülmesini umuyoruz ifadelerini kullandı. Bakan Fidan açıklamasında askeri yöntemlere başvurmadan sorunun çözülmesi gerektiğini belirtti. Fidan, Gazze'ye ilişkin de dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Ateşkesin sağlanmasının Türkiye için büyük önem taşıdığını belirterek son 2 yıldır Gazze'de yaşanan dehşeti insanlık trajedisini gördük. Bu nedenle ateşkesin sağlanması için çok çalışıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la yaptığı görüşmenin ateşkes yolunda bir dönüm noktası olduğunu ifade eden Bakan Fidan, Başkan Trump bunun çok ciddi bir mesele olduğunu fark etti. Amerika Birleşik Devletleri bölge ülkeleriyle birlikte bir şeyler yapmalıydı. Şu anda ateşkes var ancak sürekli ihlal ediliyor. Bu bizim için hayal kırıklığı oluşturuyor ifadelerini kullandı. Bakan Fidan ateşkesin ilanından bu yana 400'e yakın Filistinlinin öldürüldüğünü ancak Filistinlilerin ateşkese riayet etmeye devam ettiğini belirterek insani yardım seviyesinin hala yetersiz olduğunu vurguladı.